Merhabalar. Baş ağrıları toplumda en sık görülen şikayetlerden biridir. Tüm baş ağrılarının %90'ını migren ve gerilim tipi baş ağrısı oluşturur. Baş ağrıları ikiye ayrılır. Başka bir hastalıkla ilişkisi olmayan baş ağrısı primer baş ağrısıdır. Bunlar arasında migren, gerilim tipi baş ağrısı ve küme baş ağrısı yer alır. Sekonder baş ağrıları ise daha seyrek görülür ve beyin damar hastalıkları, sinir sistemi hastalıkları gibi bir nedene bağlı olarak ortaya çıkar. Ayırıcı tanı iyi yapılmalıdır. Primer baş ağrısı tanısı koyduysak ağrının özelliği, şiddeti, sıklığı, süresi ayırt etmede önemlidir. Hastanın hikayesi, laboratuvar testleri, görüntüleme yöntemleriyle tanı konur. Primer baş ağrıları tedavisinde medikal tedavilere rağmen hasta ağrı çekiyorsa sinir blokajları, radyofrekans tedavileri, botoks, kuru iğne gibi girişimsel ağrı tedavileri uygulanabilmektedir. Ağrısız güzel günler dilerim.